Karşıdaki iki arkadaş misafirimiz onlardan ücret almıyor.
Ee, aynı tabağa ha, şöyle. İkisini aynı tabağa mı koyalım? Birlikte mi yiyelim? Alacak mısınız? Aynı tabağa koyalım mı?
Buyurun.
Tamam, ikisini aynı tabağa koyalım.
Tamam.
Ne kadarmış?
Şimdi hazırlayalım.
İkisi 8 TL.
Var mı?
Hatice Emsal hocam gelsene.
10 TL varsa bir tane de kurabiye verelim.
Tabak hazırlayacağız. Bana yardım et. O pembe var ya şeyleri. Ver bir tanem yeterli. Yeter mi hocam? Tamam. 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 Meyvelerden de.
Birbirine karışmayacak şekilde. Evet. Yeter mi? Koyayım mı biraz daha?
Hocam çatal uzatır mısın? Kaşık mı lazım?